Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Burada Boran'la Beren var. Penaltı çekişmece videosu çekmiştik. Bakalım ben yenmiştim. Bakalım Boran bu roundda intikamını alabilecek mi? Alabilecek misin Boran?
Evet.
Şimdi Beren'e veriyoruz. Al Beren. Beren kamerayı düzgün tut, kendine tutma ya.
Yanlış tuttum. <laughs> Kendimi tuttum.
Evet şimdi başlayalım. Benim kalem Güneş. Boran kalesi. O Demir. Tamam.
Ayaz'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi Boran'a veriyorum topu ve Boran başlayacak. Beren oturmasana öyle.
Ya çekiyorum işte. Geliyorum çekmeye. Çok uzağa atmayın topa. Ya bu nasıl bir koşu Ayaz ya? <laughs> Niye koşuyorsunuz böyle?
Uy! Hadi.
Ayaz azıcık durun da sizi çekeyim. Çok hızlı oluyorsunuz. Top nerede? Topu çekemiyorum ki.
Ya abla ya. Gol giriyordu.
Ben geldim. Sen nerede oturuyorsun?
Kuzenimin yanına geldim.
Bunlara mı geldin?
Ayaz. Dı dı dı. Ayaz. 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 Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. <laughs> Ayaz. Dı dı dı. Dı dı dı. Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. Ayaz. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 ne demek oluyor söyleyeyim mi? Alkışlama oluyor. Alkışlayamadığım için. Ayaz dı dı dı. Ayaz dı dı dı. Ayaz dı dı dı. Ayaz dı dı dı. Top gitti, top gitti. Ayaz'a bakın. Neredesin ya?
Çok yukarıdan gitti ya.
Ayaz gölge diyor, çok gözükmüyor.
Çok çok uzaktan gitti arkadaşlar.
Kamerayı azıcık tutmak ister misin? Ayaz bence abime asla fotoğraf ve benim fotoğrafımı çek deme. Abim seni çekmiyor, kendini çekiyor. Duydun mu? Duymamış.
Tamam duydum. Bir dakika dur.
Hadi elim ağrıdı kamerayı tutmaktan.
Ayaz kaç dakika? 14 dakika olunca bitecek mi?
Evet.
Daha 3 dakika oldu. Hilal. Hava çok sıcak ya, bakın. Ayaz ben şapkamı alacaktım. Niye almadım? Çok sıcak.
Oh! Vurma yeter ha.
4 dakika olmuş. Sinek git.
Gol!
Yavaş. Yavaş. Wow, wow, wow. Beren ile Baran Hediye'ye de abone olun, Ayaz Esen'e de. Değil mi Ayaz? Ya.
Oy.
Bu videonun devamını çekeceğim mi sen like gelirse?
Yok ya.
Ne?
Çekerim çekerim.
Kaç like istiyorsun?
Bilmem.
10 mu 15 mi?
Direkten girdi.
10 mu 15 mi like istiyorsun?
Beren sus.
<laughs> Hani böyle diyorsun ya. Ya kamera. Ne oldu Ayaz?
Top aldı.
Tamam.
Gol! 3-0.
Tamam. <laughs> 6 dakika olmuş.
Kendi kalesine. 4-0. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine.
Ben daha fazla oynamayacağım.
Tamam.
Hayır. Boran.
Videodayız ama.
Boran videodayım.
Hadi zaten 6 dakika oldu. 14 dakikaya az kaldı yine.
Hadi. Yürü.
Yoruldun mu? Abi mola vermediniz siz.
Yok vermeyeceğim.
Elim ağrıyor. 6 dakika. Oh. Ayağım. Bitti mi? 7 dakika olmuş daha ya.
5-0.
<laughs> 8 dakika oldu.
Boran hep uzağa vurma yeter ha koş.
Tamam. 4 dakika kaldı. Zaten benim yenileceğim belli. Benim gibi bir ezik her zaman kaybeder. Bunu yazan kişi Boran Okan.
Ezik. Abi videodayız şu an. Herkes seni duyuyor.
Gol!
Abi şu an kendini ezik dediğini herkes duydu.
6-0.
Videodayım.
Benim gibi ezik derken benden daha ezikler demek istedim.
Of. He he he.
Zaten yoruldum, terledim.
Ben de yoruldum ya. Bir de sıcak.
Hele hele siz bana sormayın.
Sormayak tamam. Sormuyoruz. Sorun da Ayaz. Hele hele siz bana sorun da.
Şike şike 7-0.
8 dakika 50 55 daha.
Neden böyle ayak?
Adana'ya gidelim mi? 9 dakika oldu.
Kırmızılı Ayaz, beyazlı abim. Karıştıranlar. Uzaktan çektiğim için azıcık. Çok yakınlaşmadım. 9:47 saniye. 9 dakika 47 saniye. O ne ya? Abi. Ayaz abi.
8.
9.
8.
10 dakika oldu.
Tamam. 8-0 öndeyiz arkadaşlar.
Abim gitti ya. Bakın şöyle abim duruyor.
Topu alıyor.
Abimi göstereceğim. Ayaz da göster. Abi sinirli taklitini bir yapsana. Ay.
Beni tutar mısın başımdan beri?
Tutmadım lan, yalan söyleme.
Tuttun, yalan söylüyorsun.
Tutmadım.
Ne oldu Ayaz?
Bunu tutmuşum.
Evet tuttun.
Ah, tutmadı.
Tutmadım lan. İtekleme lan.
Tekledin sen.
Lan deme Ayaz, videodayız.
Gol kendi kalesine.
Lan deme abi, videodasın.
9-0. Bakayım kaç.
Lan deme.
Ayaz bak şu hilelerinden vazgeç artık.
Sus lan 9-0.
Hadi abi az kaldı.
Ağlıyorsun zaten yeniliyorsun diye.
Of, arabaya vurmayın bir daha.
Arabayı vurdum diye. Arabayı vurdum diye.
Onu başkasına edersin.
Arabayı vurmayın.
Oynamıyorum lan ben.
Oynayacaksın, 4 dakika, ay, 3 dakika kaldı. 11 dakika oldu. Bitireyim mi?
Oynamıyorum.
Ya git al topunu lan.
Senin gibi bir hilecilerle asla oynamam.
Arkadaşlar ben hile mi yapıyorum?
Hayır.
Ben hile mi yapıyorum? Ben hile mi yapıyorum? Kendi emeğimle kazanıyorum ben bu maçları.
Bitireyim mi?
Gel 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 gel.
Oo, kavga. Oh.
Videoda bile kavga ettiler lan bana.
Ayaz.
Ne yaptığın doğru.
Bitir şu videoyu.
Topu yaklaşma.
Tamam.